Anlamadığımız sürece, anlatılanı anlamadığımız sürece bu mutluluğu bulmamız mümkün değildir. Bu aşkı, bu zevki bulmamız mümkün değildir. Devamlı söylüyorum, biz bu meselenin ilim tarafında değiliz, laf tarafında değiliz. Şunu öğreneyim, bunu öğreneyim, bunu da öğreneyim, hadi bunu da öğreneyim, hadi bunu da öğreneyim. O yükten gayrı bir şey değildir. Hammallıktan gayrı bir şey değildir. Öğrenme mi? Öğren. Öğren ama ilk önce öğrenmemiz gerekeni öğrenirsek o öğrendiklerimiz bize hayat olur. Yok, ilk önce öğrenmek istediğimizi öğrenemez isek o öğrendiklerimiz bize yükten gayrı bir şey olmayacaktır. Yani buna doyum olmaz. Bu teklik şuuruna, birlik şuuruna doyum olmaz. Bitecek bir şey de değildir bu. Hani tamam ya ben işte sohbetlere gittim, orasını da dinledim, İlmen yakini de dinledim, aynel yakini de dinledim. Tamam artık yani ben bu ilimleri aldım demek değil. Peki nedir bu? Dedik ki her zaman sende olmayan bir şeyin sende zuhura gelmesi, sende açılması demektir. Seni mutlu edecek olan o meseledir. Yoksa açılmadığı sürece bunun ilmi de bizi mutlu eder mi? Evet eder. Yani ilmi dahil, taklidi dahil bizi çok mutlu eder. Hatta bunun ilmini dahil gece gündüz ibadetten başını kaldırmasan, okumadığın hiçbir kitap kalmamış da olsa, ilmi dahil bizi o mutluluğa, aşka, zevke getirir. Ama bir de açılım olduğu zaman bu mutluluk bizde 7/24 daim olur. Peki bu mutluluğun sırrı nedir? Bu ilahi sevginin sırrı nedir? İkilikten kurtulmaktır. İkilikten kurtulmadığımız sürece o sırra vakıf olmamız hiçbir şekilde mümkün olmaz. İstediğin kadar bil, istediğin kadar ibadetini yap. Ya ben varım, Allah da var.
Nasıl bir Allah var? Nasıl bir sen varsın? İşte bunun hali anlatıyor burada, anlatılıyor. Biz bunu idrakımıza yerleştiremediğimiz sürece, şuurumuza yerleştiremediğimiz sürece, dilimizde kaldığı sürece bu mesele laftan öteye geçmez. Ne diyor Behlullah? Kuru laf ile maksud ele geçmez, yürü hal ehli ol, kalini dersin diyor. Yani buradaki almış olduklarımızı önemli olan vücut edinebilmektir. Burada aldıklarımızı çarşıda, pazarda, komşunda, eşinde, gücün nispetinde yaşamaya çalışmaktır. Ancak yaşamaya çalışanlar, ancak vücut edinmeye çalışanlar bu dönüşümü yapacaktır. Bu dönüşüm olmadığı sürece mutsuzluklar devam edecektir. Sahte mutluluklar, çakma mutluluklar, görsünler diye, bilsinler diye, desinler diye yapılan mutluluklar, sevgiler böyle devam edecektir. Ancak bu dönüşümümüz bizim şu gözümüzdeki perdeleri kaldırmış olacak. O dönüşüme girmediğimiz sürece, dönüşümü kendi şuurumuzda yaşayamadığımız sürece o perdeler gözümüzden kalkmayacaktır. Hatta senin ibadetin bile sana perde olacak. Senin okuduğun Kur'an dahi sana perde olacak. Nasıl perde olacak? Ben Kur'an'ı biliyorum ama. Hem de Arapçasını biliyorum ama. O ben kaç defa Kur'an'ı okudum. Bak ben ayetleri ezbere biliyorum ha. Ayda. Ne oldu şimdi? Yani Kur'an okumamız dahil bizi bir yokluk içerisine, bir dönüşüm içerisine getireceğine, Kur'an'ı bilmemizden dolayı ben diyor tefsir yaptım diyor ya. Kur'an-ı Kerim'de tefsir yaptım diyor. Ben diyor ömrümü Kur'an'a verdim diyor. 30 sene, 40 sene, 50 sene diyor. Kur'an üzerinde çalışmalar yaptı. Sen benim kadar mı bileceksin diyor.
Yani almış olduğumuz ilim dahil, Kur'an ilmi de olsa, hadis ilmi de olsa, fıkıh ilmi de olsa bir bakıyoruz ki bizi özümüze getireceğine, öz varlığımız ile öz edeceğine bizi enaniyete, ikile, benliğimize benlik katıyor. Yani bir anlamda da kambur üzerine kambur konuluyor. Bir insanın mutlu olabilmesi için, bir insan daim mutluluğu yakalayabilmesi için kendi varlığının Allah'ın varlığı olduğunun idrakına varmadığı sürece, ha sen bunu bilsen de bilmesen de bu varlık zaten Allah'ın varlığı. Kaşıyla, gözüyle, diliyle, kelamıyla, fiiliyle, sıfatıyla, vücuduyla, iradesiyle, her haliyle Cenab-ı Hakk'ın varlığıdır. Ama bilirsen mutlu olacaksın. Yoksa sen bilmiyorsun diye yani sende gayrı bir varlık yok. Yine Hakk'ın varlığı var. Bilsen de Hakk'ın varlığı var, bilmesen de Hakk'ın varlığı var. Ama söyle ey Habibim, bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu diyor. Yani onu bilmek, onu tanımak dünyanın en mutlu noktasıdır. Yani bu dünyada neyle mutlu olabilirsin? Ya ben işte şu evi alırsam mutlu olurum. Tamam aldın. Kaç gün mutlu olacaksın? Devamlı böyle ben mutluyum, ben mutluyum odaların içinde gezecek değiliz. Yani bir hafta 10 gün sonra ona da bakarız. Ya şu aracı alabilsem, şunu alabilsem, ya alabilirsin yani. Ama bunlar daim bir mutluluk değildir. Geçicidir bunlar. Önemli olan daim bir mutluluğa erebilmek. Daim bir mutluluğa ermenin sırrı da daim bir şuura, daim bir idraka sahip olmaktan geçer. Daim idrakı nasıl bulacağız? Daim şuuru nasıl bulacağız? İşte dedik ya, vücut edineceksin. Buradaki konuşulanları, burada anlatılanları burada bırakmayacaksın.
Eğer burada anlatılanları burada bırakırsan, yine bu sohbetten dönünce sen sen olursan, ben ben olursam, eşin eşin olursa, çocuğun çocuğun olursa, komşun komşun olursa, bu sohbetleri ne dinlemene gerek var, ne de bu sohbetlerde olmana gerek var. Bu sohbetlerin amacı nedir? Bu sohbetlerin niyeti nedir? Şu gözün değişmesidir. Göz nasıl değişecek? Artık tüm varlığın Allah'ın varlığı olduğunun şuuruyla bakmaktan geçer. Daha önce ne diyorduk? Anam yaptı, babam yaptı, kayınvalidem yaptı, kayınpederim yaptı. Allah ne zaman yapıyor? Allah ne zaman yapacak? Ve öldükten sonra Allah hayır hayır. Ne güzel ayette söylüyor. Sizi ve diyor bütün işleri diyor yapan benim. Ama biz ondan bilmiyoruz ki. Nereye dönerseniz dönün benim veçimi görürsünüz, benim yüzümü görürsünüz. Biz dönmüyoruz ki. Eşimizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, komşumuzdan dönemiyoruz ki. Nasıl bir Allah'tan bahsediyoruz o zaman biz? Nereye attık Allah'ı? Nereye koyduk Allah'ı? Hem diyecek ki yerlerin göklerin nuru benim diyecek. Hem de onu kendimizde uzak bir yerde zan edeceğiz. Bize göz olmuş, bize dil olmuş, bize el olmuş, bize kan olmuş. Kendinde bilmeyeceksin, kendinde tanımayacaksın. Nerede tanıyacaksın? Hemen bu tanıma hali oluyor mu? Hayır, yaşaya yaşaya. Sohbetler neticesinde, muhabbetler neticesinde yavaş yavaş gözümüzdeki perdeler kalkmaya başlıyor. Aslında sohbetin gayesi amacı da bu. Senin hiç haberin olmadan, seni hiçbir sıkıntıya düşürmeden, sana bir cefa çektirmeden senin gözündeki perdeleri, çünkü senin samimiyetine göre senin perdelerin kalkıyor.
Sen sana ne kadar samimi isen, sen aradığına ne kadar samimi isen Cenab-ı Hak da lütfediyor. Bu kulum diyor samimi geldi. Benden gayrısını murad etmiyor. Benden gayrısını istemez o diyor. Onun diyor talebi diyor benim diyor. Onu bana bırakın diyor. Onun talebi diyor şöhretli olmak değil. Onun talebi diyor işte ünlü olmak değil. Onun talebi dünya değil. O beni arıyor diyor. Beni bulmak istiyor diyor. Ben diyor o samimiyeti onda gördüm diyor. Ben onu diyor yavaş yavaş zanlarından, vehimlerinden, hayallerinden temizleyeceğim diyor. Gözlerindeki perdeleri kaldıracağım diyor. Onun ben olduğunu ona öğreteceğim diyor. Yoksa bu senin benim işin değil yani. Bu perdeleri kaldırmak, bu hal ile hallendirmek ne senin işin, ne benim işim, ne bir peygamberin işi, ne bir velinin işi, ne bir mürşidin işi. Allah'ın lütfu, keremi, ihsanı olmazsa vallahi de olmaz, billahi de olmaz, tallahi de olmaz. Biz zannediyoruz ki buralara tesadüfen geliverdik. İşte ben YouTube'da gezerken gözümün önüne bir video çıktı. Ben onu dinledim de ben buraya geldim. Öyle değil. Sen oraya gelene kadar ne hallerden geçtin. Seni böyle eleye eleye, eleye eleye, eleye eleye tamam dedi, açtı kapıyı. Hadi gel bakalım dedi. Ve Allah ne yapıyor bize? Yavaş yavaş, çünkü kabul etti bizi. Kapıyı açtı, kabul etti bizi. Bu perdeleri de şimdi kim kaldıracak? Yine Cenab-ı Hak kaldıracak.